Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Kralla bir baş başa gezek dedim. Değil mi kızlar? Ha kızlar? Uuu uuu uuu. Yakışıklıyı gördün değil mi? Uuu uuu diyorsun. <laughs> Değil mi kızım? Kara gözlü. Ha? Uuu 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 diyor bu ya. <laughs> Aferin size. Bak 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 bak. Karizmanı yerim lan senin dürzü. Dürzü. Arkadaşlar gerçekten de Allah'tan ee, bozoyu verdiğim arkadaş tekrardan arayıp da ee, böyle böyle deyince sevindim. Ee, gerçekten ben de ayrılmak istemiyorum ama arkadaşlar inanın maddi durum, e, hayat, e, gerçek hayat bir şeyleri sizden alabiliyor yani. Ama yine de mutluyuz. Tekrardan geldi kralımız. Bozo hadi gidelim oğlum gel. Gel gezeceğiz daha gel. Arkadaşlar burada kızanı bulduk. Hayır. Şşş. Düzgün durun, düzgün durun. Hayır Bozo, düzgün dur. Dur oğlum. Hayır Bozo. Hayır, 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 hayır. Hayır oğlum, hayır.
Gel, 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 gel. Kızan şu küçük köpek arkadaşlar da. Karanlıkta duruyorlar. Karanlıkta durmasına. Hayır. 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 Hayır, Bozo. Bozo. Hayır. Bozo. Hayır. Hayır. Şşş, tamam, tamam, bitti, bitti. Hayır. Hayır Bozo. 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 Hayır. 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 Şşş. Evet. Evet. Hayır. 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 Tamam. Hayır. Hayır Bozo. Hayır. Gel. Gel bu tarafa. Gel. Ulan sarı kız var ya, sen ortalığı karıştırdın sarı kız. Gel. Gel Bozo. Gel. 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 Gel oğlum. Gel. Gel. Hayır, tamam tamam tamam. Gel. Gel buraya. Vay zibidi sarı kız vay. Vay zibidi sarı kız vay. Gel. Gel. Tamam gel. Gel. Normalde Bozo biliyorsunuz arkadaşlar kolay kolay kavga etmiyor ama zibidi sarı kız ortalığı bozdu. Ah. Babuşlar, babuşlar, babuşlar. Gel. Gel bakayım, gel. Hem oğlum şurada bizi takip ediyor. Aynı bizim Max vardı ya arkadaşlar, av köpeği. Sen onu anımsatıyor. Hatta onlardan ama böyle sanki biraz daha bu kırma gibi duruyor. Bilmiyorum. Ee, şöyle bakınca öyle gözüküyor gibi de. Ama güzel köpekmiş. <laughs> Ama ne? Ha? Ha? O verim sana. Sahip arıyorlar arkadaşlar. Hemen bana kendini e, verdi yani. Sahibi gibi görüyor. Hemen peşime geliyor. Bak bir tane köpek de oradan geliyor.
Gel babam gel. Pınardan suyunu içiyor. Bozo. <laughs> Aferin benim paşama, gel. Bak normalde kolay kolay takılmaz arkadaşlar. Orada işte o köpek arayı bozdu. Sarı köpek. Sen ne oluyorsun lan? Hem lan? Ha? O boş. Değil mi? Aferin sana. Bozo görmesin seni sevdiğimi. Değil mi? <laughs> Oo. Masaja bak, kaşınmaya bak. Oo. <laughs> Sen de kaşıyım. Aferin size. Heh. Tamam, şimdi bozo gelirse takılır sana. Böyle gidelim. Gel. Evet arkadaşlar, kralla bir meydan gezisi yapak dedik de. Ee, o sarı köpek bir durmadı ki baf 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 boş yere boş yere ortalığı birbirine kattı. Ee, aha bu da köpek. Kolay kolay dediğim gibi kavga etmezler. Hayır. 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 Düzgün durun. Ben Bozo'dan da bayağı dik arkadaşlar. Ama e, çok böyle ağamşam bir salı yok. Çok dar bir salı var yani. Hayır, hayır. Bak. <laughs> Dürzüler sizi. Dürzüler. Arkadaşlar böyle ışıklı yerde videomu bitirmek istedim. Ee, şarjım da az kalmış zaten. Ee, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Beğenip abone olmayı unutmasınlar değil mi? He? Hem paşam. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar.